Bölüm sıfır. Neden hareket? Neden varız yerine neden durmuyoruz? Biliyorsun, varoluş üzerine sorulan en eski sorulardan biri hep neden varız olmuştur. Ama aslında bundan daha köklü, daha keskin bir soru var. Neden durmuyoruz? Düşünsene. Var olan her şey hareket halinde. En küçük parçacıklar bile titreşiyor, gezegenler dönüyor, galaksiler akıyor. Hiçbir şey mutlak bir durağanlığa geçemiyor. Çünkü duran şey aslında artık yok oluyor. İşte bu yüzden mesele var olmak değil, asıl mesele hareket etmeye devam etmek. Çünkü varlığın özü durağan bir varlıkta değil, sürekli devinen bir farkta gizli. Bilginin yaşamı ige, hareket. Bilgi dediğimiz şey sadece zihinde duran bir kelime yığını değil. Onu bilgi yapan şey hareket edebilmesi, yani işlenmesi, aktarılması, dönüşmesi. Eğer bilgi hareket etmiyorsa aslında ölüdür. Hatıra gibi, hatıralar kalır ama yaşatmaz. Gerçek bilgi kendini ancak hareketle var eder. O yüzden diyebiliriz ki bilginin yaşamı harekettir. Vita kavramı bilgi birimi. Bilgiyi anlamak için önce onun en küçükçük yapı taşını görmek lazım. İşte buna vita diyoruz. Vita, tıpkı canlılar için D N A neyse, bilginin de özü odur. Bir parçacığın, bir düşüncenin, hatta bir duygunun bile kendi içinde sakladığı çekirdek bilgi vardır. İşte bu çekirdeğe vita denir. Yani bilgi dediğimiz şey, aslında sayısız vita'nın hareketinden doğan bir akış. Bilgi donarsa yok olur. Bilgi hareket etmeyi bıraktığında artık bilgi olmaktan çıkar. Donmuş bilgi görünüşte vardır ama işlevsizdir. Tıpkı kimsenin konuşmadığı bir dil gibi. Kelimeler hala yazılıdır ama artık anlam üretmez. Hareket etmezse bilgi unutulur, silinir ve sonunda yok olur. O yüzden bilginin varlığı donmamasına bağlıdır. Neoizm ve ANEA bağlantısı Neoizmin en güçlü yönlerinden biri, bilginin sadece anlamdan ibaret olmadığını, harekete zorunlu olduğunu söylemesidir. Burada devreye ANEA, yani zorunlu fark giriyor. ANEA, varlıkla hiçlik arasındaki o ilk çizgi, yani varlığın tanınmasını sağlayan en temel ayrım. Ama bu fark tek başına yeterli değil. Çünkü hareketsiz kalırsa hiçbir şey ifade etmez. Neoizm tam da burada devreye giriyor. Durduğun an ölürsün. Bilgi de böyle. Fark varsa onun mutlaka hareket etmesi gerekir. Aksi halde fark da silinir, varlık da. O yüzden Neoizm, farkı hareketle birleştiren ilk sistemdir. Varlık ancak böyle kendini doğrular, bilgi ancak böyle canlı kalır.